Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sukulentlerime bakalım hep beraber. Şunlar şöyle şuradan kol atmaya başlamışlar. Çok tatlı olmuşlar. Hepsi çok güzel oldu. Peach Pride. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bunlar çok güzel çiçek açıyor, ayı patileri. Bu anne, bunlar hep yavruları. Çok güzel bebekleyen bir tür. Bu Pollux'a benziyor ama Pollux değil, e, özel bir tür. Bundan yavrularım, yaprak yavrularım bolca var ve büyüdüler. Bu Misty Lilac, bu da özel bir tür. Bundan da yaprak bebelerim var. İsteyen olursa gönderebilirim. Noble Red.
Bura hep kelle almıştım. Tekrardan kocaman oldular. Bu saksı çok sıkıştı. Tekrar bozsam mı bilmiyorum. İstediğiniz tür olursa işaretleyip bana atabilirsiniz. Satışlara başladım. Bakın bu Pollux. Bu dediğim tür. Aynı değiller, devasa oluyorlar. Bunun da bebekleri var. Ciğer de var isteyen olursa. Bunu diğer balkonda göstermiştim. Çok güzel olmuş, bebeklemiş. Çelik almıştım, köklendi. Bunlar da satışta. Satışta ayrı ayrı. Sen bilirsin kargosuna da katacağım. Bunlar Vera Bronze. Bir ciğer burada var. Şu türden de çok var. Anacı burada. Pembe oluyor, pes pembe oluyor. Ben sürekli suladığım için renkler açılıyor bir de şu an. Hep gelişim dönemindeler. Şunlar da şu kivi. Şunlar da bunun yavruları.
Şu da satışta. Bunlar Çinliler. İsteyen olursa şu iki yüz T L. Şu boyunu gönderebilirim. Bunlar yapraktan ürettiklerim. Ee, beş buçukluk saksı boyutuna geldi. Bu Misty Lilac özel tür, böyle kanlanıyor, kızarıyor, çok güzel. Ee, burada o dediğim özel tür olan Pollux bebekleri de var. Eğer bunları hep yapraktan ürettim arkadaşlar. Bu şekilde yatırıyorum toprağa. Arada fıs fıslıyorum. Sonra ana yapraktan ayrılırsa da böyle ekiyorum. Bir sürü bebek yapmış. Akulislerim var burada. Bu yüz elli T L.
Bunlar da Pink Witch. Bunlar da yüz elli. Ama ilk sen bilirsin kargosu sipariş oluşturana bunlardan birini ücretsiz göndereceğim. Çok güzel oldu. Bunu da köklendirdiğim var elimde. Bundan da var. Bu kivi yüz T L. Bunun da bebekleri var burada köklendirdiğim. elli T L. Burada da kiviler var. Bunlar da kafası yüz T L. Bu da yüz T L. Bu elli T L. Bunu da köklendirdiğim yavruları var. Bu da çok güzel kırmızı çiçek açıyor. Kamp ateşlerim var. Bayağı büyüdüler.
Bu da çok harika bir şey. Kenarlar böyle bordo oluyor. Krasula. Bu da pembe sarı oluyor. Bu da bordo oluyor, kızarıyor. Bu şekilde böyle ağacım var.
Bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.